Gerçekten çok zor. Ana baba olmak çok zor yani. Orhan Bey.
Yani hocam o zaman bu süreç doğumla başlıyor. Ailenin eğitimdeki bu süreci doğumla başlıyor. 2 yaş grubuna kadar ayrı oluyor.
Tabii.
4 yaş grubuna kadar ayrı oluyor. Ondan sonra bir anaokulu dönemi.
Anaokulu devresi var.
Evet.
Hı hı. O dönem çok önemli. Yani çocuğun gerçekten arkadaşlık çevresi.
Sosyalleşme süreci galiba oradan başlıyor hocam.
Aynen, aynen. Yani çocuğun sosyalleşme dediğimiz o sürecin en güzel şekilde gerçekleştirdiği kurum, kuruluş orası. Şimdi 3 yaşına kadar çocuk çok fazla bir arkadaş isteğinde bulunmaz. Ama 3 yaşından sonra çocuk için arkadaş yemek, içmek, uyumak, dinlemek kadar bir ihtiyaç haline dönüşür.
Evet. Evet.
Arkadaşlık duygular. İşte bunu anaokulları çok güzel bir şekilde karşılıyor. Bakın anaokulları deyip geçmemek lazım. Oraya bir parantez açıp girmek istiyorum. Japonlar akıllı insanlar deriz. Bu akıllılıklarını anaokulunda da gösteriyorlar. Anaokulundaki bir öğretmene üniversitedeki bir profesöre ödediği kadar maaş ödüyorlar.
Bir öğretmen.
Düşünebiliyor musunuz? Evet.
Evet.
Anaokulu öğretmenine profesöre ödenen maaş kadar maaş ödüyorlar.
Evet, evet.
Çünkü onları geleceğin bilim adamları yapacak olanlar onlardır.
Çünkü temel atılıyor.
Temel atılıyor da dedik ya, bakın 0-6 yaş %80 zihinsel sürecin tamamlandığı bir dönemdir.
Evet.
O dönemi ne kadar sağlıklı geçirebilirseniz o kadar şanslısınız. Ama o dönem Kırgızistan veya Kazakistan tam böyle hatırlayamıyorum ama 2 yıl önce programlarım vardı. Böyle gittiğim ülkelerde sabah kalkıp yürürüm.
Evet.
Sabahleyin kalktım, yine yürüyorum saat 6 civarlarında. Kazakistan'da, Almatı, Kazakistan Almatı'da dolmuş yani servislerin saat 6-6.30 arasında evlerin önünden küçük küçük çocukları alıp götürdüklerine şahit olunca tekrar kaldığım yere döndüğümde sordum oradaki yaşayan arkadaşlar, dedim ki ben böyle bir manzarayla karşılaştım.
Evet.
Nedir mesela? Hocam burada istisnasız yani 5 yaşından itibaren devlet çocuğu aileden alır, götürür, akşama kadar eğitir. Aile de bilmez nereye gittiğini çocuğun. Yani tam kreşe gidiyor ama yani hangi kreşe gidiyor, nereye gidiyor bilmezler. Ve sonuçta eğitirler, akşamına getirir geri. Çünkü o çocukları o yaşadığı kültüre daha iyi alıştırabilmenin, o bilgileri verebilmenin en güzel yönü ve yaş dönemi o dönem olduğunu bildiği için çocukları ailenin eline bile bırakmıyorlar. Böyle bir o kadar önemsiyorlar.
O kadar önemsiyorlar. Tabii ki hocam ne kadar önemsenirse, çimentosu, demiri ne kadar temelin sağlam olursa o kadar iyi oluyor zannediyorum.
Evet. Hı hı. Evet.
Şimdi Sayın Hocam şurada bir kitap karıştırıyordum da şurada bir mektup, bir çocuktan mektup. Şimdiki size yönelteceğim konuyla ilgili bir şey.
Müsaadenizle ben bunu kısa bir okuyayım. Çocuklarımızın anlamamız ve onlarla neler paylaşmamız gerektiğiyle ilgili böyle bir mektup. Çocuğun biri kaleme almış. Sevgili anneciğim ve babacığım, lütfen değerli velilerimiz de dikkatle dinlesinler. Kendilerinde şöyle bir kendilerini bir kolaçan etsinler. Acaba ben çocuğuma karşı nasıl davranıyorum? Neler yapıyorum? Nerelerde hata yapıyorum?
Nasıl bir anne babayım?
Nasıl bir anne babayım yani işin özü.
Çok güzel.
Sevgili anneciğim ve babacığım, bütün duygu ve düşüncelerimi dile getirebilseydim size şunları söylemek isterdim. Sürekli büyüme ve gelişme içindeyim. Sizin çocuğunuz olsam da sizden ayrı bir kişilik geliştiriyorum. Beni tanımaya ve anlamaya çalışın. Deneme ile öğrenirim. Bana ayak uydurmakta güçlük çekebilirsiniz. Bana oyunda, arkadaşlıkta ve uğraşlarımda özgürlük tanıyın. Beni her yerde, her işimde koruyup kollamaya çalışmayın.
Hı hı.
Bakın dikkat edin hocam.
Çok güzel. Sorumluluk duygusu.
Koruyup kollamaya çalışmayın. Davranışlarımın sonuçlarını kendim görürsem daha iyi öğrenirim. Bana yanılma payı bırakın. Beni kendi işimi kendim görmeme alıştırın. Büyüdüğümü nasıl anlarım sonra?
Ha.
Evet Sayın Hocam. Şimdi anne baba eğitim sürecinde çocuğa nasıl davranmalı?
Bakın şu kitap, tabii burada kitaplarımız da var aynı zamanda.
Evet.
Gençlerin gözünde anne baba olmak. Seminerde hep sorarlar aileler. Hocam biz nasıl bir anne baba olalım çocuklarımıza karşı? Tabii ki hep ben cevap olarak şunu söylerdim. Yetişkin gözüyle bakaraktan aldığım eğitim icabı ve onların seviyesini empati kuraraktan dilimin döndüğü kadar yani bilgi dağarcığımla bir şeyler aktarmaya çalışırdım.
Evet.
Ama baktım ki bir farklı, yani ne kadar da empati kursanız onların seviyesine inseniz sizin yaşınız 50'ye yaklaşmış ve karşınızdaki çocuk 15 yaşında.
Evet.
Dedim ki yani bunun en güzel yolu, tabii bunun en güzel yolu bunlardan direkt olarak bilgiyi almak.
Bazı şeyler unutulmuş.
Anketler uyguladım. İlk öğretim düzeyinde, lise düzeyinde, üniversiteye devam eden öğrenci ve üniversite bitirmiş öğrenciler. Yani yaklaşık 13 ile 25 yaş aralığında. Nasıl bir anne baba istiyorsunuz? O kadar güzel, harika fikirler ortaya çıktı ki.
Böyle bir anket sonucu.
Evet, anket sonucu ve güzel bir çalışma ortaya çıktı.
Evet.
Biraz önce dediğiniz sorumluluk, kendi ayakları üzerinde durma, hep destek vermemek.
Evet.
Bugün gençlerimizdeki en büyük problemlerden bir tanesi Orhan Bey, maalesef ve maalesef çocukların sorumsuzca hareketleri. Bunun da altında yatan anne baba tutumları.
Evet.
Mesela biz 4-5 farklı anne baba tutumundan bahsederiz. Mesela çok otoriter aileler de vardır. Çok vurdum duymaz, sal bayram Mevlam kayra tipi aileler de var.
İlgisiz, alakasız dediğimiz ama onun yanı sıra çok aşırı bağımlı, çocuk bağımlısı anne babalar var. Anne bağımlısı çocuklar var. Bunlar da çok çok farklı. Dediğim gibi böyle farklı farklı şeyler var. Mesela şunu diyoruz. Geçen Amerika'da iki ay boyunca Amerika'da programlarım vardı bu yaz. Amerika'nın değişik eyaletlerinde bulundum. Tabii ki Karadenizliler daha fazla. Özellikle de Giresun, Yağlıdere'den giden insanların çok fazla olduğunu gördüm. Ya Amerika, hatta şöyle bir espri yapıldı. Ya Amerikalılar soruyormuş. Giresun Yağlıdere mi büyük, Türkiye mi büyük acaba? <laughs> Çok ilginç bir şey.
Evet.
Çünkü o kadar çok Yağlıdereli var ki şaşırırsınız yani Amerika'da. Değişik eyaletlerde böyle dağılmışlar. Ya 50 tane eyalet var. Neredeyse 20-25 eyalette, abartmıyorum, Karadenizleri bulabilirsiniz.
Evet.
Yine Kanada'da da aynı şekilde. Yani oradaki ailelerle görüştüğümde ya hocam diyor, biz bu çocuklara ne kadar özgürlük versek devlet daha çok özgürlük veriyor. Bizi şikayet ediyorlar. Çocuğu alıp götürüyorlardı. Biz nasıl davranalım? Biz babamızdan, çünkü bakın Orhan Bey bir de şu var. Biz anne baba olmayı nasıl öğrendik? Önce oraya girelim isterseniz. Çünkü ana baba tutumlarının temelinde anne, nasıl bir anne babasınız?
Evet, evet. Evet, çok, çok önemli.
Şimdi ben genelde şunu söylerim. Kendi başına anne baba olmak için bir okula giden var mı? Bazen 1000 kişi, 1500 kişilik büyük konferanslarda, seminerler ve konferans salonunda seminer verdiğimde sorarım. Kimse de bir parmak kalkmaz.
Evet.
Ha, bana sorsalar ben de bir eğitim almadım. Tabiri caizse bir mektebe gitmedik yani. Bir anne baba eğitimi almak için. Ya ben yarın evleneceğim, çocuğum olacak, eşim olacak, birken iki olacağız. Yani ayrı ayrı benler biz potası içerisinde eriyecek. Acaba ne kadar anne babalık yapacağım? Eşime ne kadar eş olarak yardımcı olacağım?
Evet.
Bunların tabii ki arayışına hiç girmedik. Ama hep üniversitede şunu hayal ederdim. Ya neden yani ailelere yönelik eğitim dersleri verilmiyor? Aile eğitimiyle ilgili dersler verilmiyor. Bu hep kafamda bir köşesine yer alırdı. Ta ki işte bundan 4-5 yıl önce Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı aile eğitimleriyle ilgili şeyler başladı, çalışmalar başlattı. Bizleri de çağırdılar ve o konularda aile eğitimi uzmanı olarak eğitimden geçtik ve bizler de insanları eğitmeye başladık. Şimdi orada anne babalara sorduğum soru şu. Siz anne baba olmayı kimden öğrendiniz? Tabii ki hepsi tebessüm ederek annemize, babamızdan. Farklı bir şekilde anne baba olmayı öğrenen var mı? Tek tük böyle ya hocam ben işte kitaplar aldım, okudum, çocuğumu eğitmek için falan anne baba olduktan sonra ne yapabilirim? Ama genelde mantık şu. Biz kendi ailemizin içerisindeki erkekse baba, varsa baba modeli tabii ki. Çünkü baba da yok maalesef evlerde. Baba var da yok. Yani babası olup da yetim büyüyen o kadar çok çocuk var ki. Bir de o var yani.
Ne acı, ne acı hocam.
Çok acı. Babası olup da yetim büyüyen çocuklar.
Evet.
Ha, erkekse babayı modelliyor. Kız çocuksa ne yapıyor? Anneyi modelliyor.